Merhaba. Bugünkü programımızın konusu Afganistan, savaş ve iç savaş. Şimdi birden sorabilirsiniz, sosyalizmin 20. yüzyıl sosyalizminin sorunlarını, geçtiği aşamaları, yaşanan tecrübeleri incelerken bu konuya nereden geldik? Şöyle bir karar verdik. Düşündük ki sosyalizmin tarihiyle ilgili önemli değişik konuları inceledik ve buna devam edeceğiz. Bu konu burada bitmedi. Bunun arkasından mesela sosyalist ülkelerde işçilerin durumu, sosyalist ülkelerde kolhoz üretiminin durumu, neden küçük üretimin kolhoz üretiminden daima daha verimli olduğu, bütün sosyalist ülkelerde vaziyet böyle. Ve bunun gibi değişik meseleleri aynı zamanda inceleyeceğiz. Geleceğin sosyalizmi nasıl olabilir? Bunun üzerinde duracağız. Devrim nasıl olabilir? Bunun üzerinde duracağız. Dünya örneklerini inceleyeceğiz. Yani bu konuya gideceğiz daha. Bunun yanı sıra güncel olarak önemli konuları da gündemimize alacağız. Afganistan şu anda güncel bir konu, önemli bir konu. Burada amacımız haber vermek değil. Haber almak için değişik medya kaynakları var, internet var, işte gazeteler var, efendim televizyon kanalları var. Bunlar fazlasıyla bulunuyor. Bizim amacımız haber yorum yapmak. Yani mevcut haberleri belirli bir konteks içinde yorumlamak, birbirine bağlamak. Aynı zamanda ortalıkta fazlasıyla dolaşan yanlış yorumlar, yanlış yönlendirmeler üzerinde de kısaca durmak. Bunların önemlileri üzerinde durmak. Yoksa bazılarına var ki yani laf yetiştirmeye değmez. Öyle diyorsa öyle desin dersiniz. O kadar. Daha önceki iki programda yer alan Küba mesela hem güncel bir konuydu, hem sosyalizmin tarihiyle ilgili bir konuydu. Hem sosyalizmin güncel sorunlarıyla ilgili bir konuydu. Mesela pazar sosyalizmini Küba örneğinde kısaca inceledik. Bu konuyu bir daha sonra yeniden ele alacağız. Afganistan konusunu ise siyasi İslam'ın çalışma tarzı, siyasi İslam'ın değişik ülkelerdeki örnekleri, uyguladığı taktikler temelinde ele alacağız. Yoksa Afganistan'da şu oldu, bu oldu, şöyle oldu, böyle oldu, bunlar bunu her yerden öğrenebilirsiniz. Yani bunun için hani bizim bir şey söylememiz gerekmiyor. Şimdi Afganistan'ı anlatırken en başta şunu söylemek gerekiyor. Herkes Afganistan üzerine bir şeyler söylüyor. İyi bir şey, güncel bir konu çünkü. Ama Afganistan üzerinde bir şeyler söyleyen insanların bu ülkenin tarihini biraz olsun bilmeleri beklenirdi. Ama ne gezer, maalesef yok. Yani Afganistan tarihine o kadar ters şeyler söyleniyor ki yani bu kadar olabilir. Bir bölümler resmen uydurma diyeceksiniz. Bir bölümü kasıtlı olarak uyduruluyor. Belli bir amaca hizmet için uyduruluyor diyebiliriz. Mesela en büyük uydurmayı, en son uydurmayı ele alalım. Deniliyor ki eğer 1979'un son günlerinde Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin Kızıl Ordusu Afganistan'a girmeseydi Taliban da ortaya çıkmazdı. Taliban'ı yaratan Sovyetler Birliği'nin Afganistan'a girmesidir. Oradaki işte devrimle dayanışma amacıyla. İşte bunun gerçeklikle herhangi bir ilgisi yok. Şöyle ilgisi yok. Taliban'ın kuruluşu 1994'tür. Bakın size bir kitap göstereyim. Almanca. Die Taliban 1994-98. Yazarı bir Afgan. Bir Afgan binbaşının Kandahar doğumlu oğlu. Ülkede Kızıl Ordu girince ailesiyle beraber ülkeden gitmiş. Yani adam antikomünist bir adam aynı zamanda. Ve Frankfurt'ta okumuş. Goethe Üniversitesi Politik Bilim bölümünü bitirmiş. Arkasından böyle bir kitap yazmış. Adam bu kitapta bile Taliban'ın kuruluş ve yükselişini anlatıyor ve 94'ten başlatıyor Taliban'ı. Ve 94'te Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği yok. Bu ülke 1991 yılında dağıldı. Kızıl Ordu Afganistan'dan daha da önce çekilmişti. Dolayısıyla Taliban'la Sovyetler Birliği'nin, Kızıl Ordu'nun Afganistan'a girişi arasında bağlantı kuramazsınız. Bu üstelik öyle büyük bir çarpıtma ki Sovyetler Birliği'nin Kızıl Ordusu'na karşı Afganistan'da bir karşı koyuş var. Savaş var. Amerika bu savaşta Sovyetlere karşı tabii ki tavır alıyor. Ona karşı olanları destekliyor. Bunu yapanlar Taliban değil. Bunu yapanların adı mücahitler. Bunlar başka bir örgüt. Evet, daha sonra Kızıl Ordu çekildikten sonra mücahitler dağılıyor. Kendi aralarında eskiden bir kavga var zaten. Ve bunların işte bir bölümü Taliban oluyor. Ama Sovyetler Afganistan'dayken Taliban diye bir şey yok. Dolayısıyla Taliban'ın ortaya çıkmasını, güçlenmesini, şusunu busunu Kızıl Ordu'nun Afganistan'a girmesine bağlamak tamamen abes bir olaydır. Gerçeklikle alakası yoktur, ilgisi yoktur. Bir başka konu, büyük bir çarpıtma konusu gene. Deniliyor ki Afganistan'da Kızıl Ordu girmeden önce ılımlı İslam vardı. Şimdi neye dayanarak söylüyorsunuz bunu diyeceksin tabii. Afganistan'da 1978'de Afganistan Demokrat Halk Partisi ordunun bir bölümünün desteğini alarak darbeyle Afgan Hanı'nı devirdi ve iktidara el koydu. 1978. Bu partinin ilk yaptığı uygulamalar nelerdir? Bir, toprak reformu. Fazla önemli değil toprak reformu çünkü Afganistan'da büyük toprak sahipliği pek yok. Yani zayıftır. İkincisi, kız çocuklarının erken yaşta evlendirilmesinin engellenmesi, çocuk evliliklerinin, çocuk gelinlerin ortadan kaldırılması. Aldığı önlemlerden bir tanesi.
Bir başka örnek, bir başka önlem. Çift tedrisat. Yani kız ve erkek çocuklarının birlikte okumaları. Üçüncü adım, okuma yazma kampanyası. O yıllarda, yani 70'lerin sonlarında Afganistan'da okuma yazma bilmeyenlerin oranı yaklaşık %75-80. Kadınlarda bu oran neredeyse %80'e, %0'a yakın. Okuma yazma bilenlerin oranı %1, %0 arasında oynuyor. Böyle bir durum. Yani alınan önlemler içinde ciddi bir şekilde kadınların konumunun iyileştirilmesi olayı var. Bu önlemler alındığına göre demek ki bunların tersi geçerliydi. Bu mu oluyor şimdi ılımlı İslam? Üstelik şeriatın Afganistan anayasasına girmesi Taliban'la ortaya çıkmadı. Daha önce var. Yıllardan beri var. Daha önceden beri şeriat hükümlerine göre devletin yönetilmesi Afganistan anayasasında mevcut. Bir ara bu kaldırılıyor, sonra tekrar konuluyor. Yani bunlar Taliban'la başlayan şeyler değil ayrıca. Bunları bir bilmek lazım. Bunlar Afganistan tarihinin şöyle hani köşe taşlarıdır denilebilir neredeyse. Afganistan tarihine bakarken birkaç noktayı dikkate almak lazım. Bunlar temel noktalardır. Bir, Afganistan'da savaş ve iç savaş birliktedir. Savaş şu, ister mücahitlerin, ister daha sonra Taliban'ın dışarıdan gelen güce karşı savaşı. Bu Kızıl Ordu olur. Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Almanya ve diğer ülkelerde dahil NATO ülkeleri olabilir. Bunlara karşı bir savaş var. Bir de Afganistan'da bu savaşı yürütenlerin kendi aralarındaki bir savaş var. Yani Afganistan'da yaklaşık 40 yıldır 1979'dan beri savaş ve iç savaş birliktedir. Bazen savaş ön plana çıkar, iç savaş geri planda kalır. Bazen de savaş biter, dış güçlere karşı savaş biter. Mesela Kızıl Ordu'nun Afganistan terk etmesi gibi iç savaş ön plana çıkar. Afganistan bu bakımdan sürekli bir savaş ülkesidir. Bu ülkede savaşın durduğunu hiçbir şekilde düşünmemek gerekir. Şöyle bir soru sorulabilir. Afganistan'da niye devamlı iç savaş var? Çünkü Afganistan çok etnili, çok dilli bir ülkedir. Halkın %99'u Müslümandır. Ama yetmez.
Önemli bir bölümü Hanefi'dir. Gene yetmez. Çünkü içinde Şafiler var. Ek olarak Şiiler var. Ek olarak yani hepsi Müslüman farklı etnik gruplar var. Mesela Tacikler var. Mesela Özbekler var. Mesela Pakistan'a yakın olan Paştunlar var. Ki bunlar büyük bir gruptur aynı zamanda. Ve böyle değişik ülke içinde gruplar var. Bunlar değişik aşiretlere bölünmüştür. Mesela Paştunlar ki özellikle kalabalık gruptur ve Taliban'ın temelini oluştururlar. Kendi aralarında da mücadele ederler. Zaman zaman kendi aralarında da savaş çıkar. Çünkü insanlar farklı aşiretlere bağlıdırlar. Her aşiretin bir dini lideri vardır. Dini ve politik lider bunlar da beraberdir. Bunların arasındaki rekabet gündeme gelir. Arkasından bu hemen savaşa dökülür ve böyle gider. Yani herkesin Müslüman olması aralarında devamlı savaşmalarını engellemiyor. Bu zaten siyasi İslam'ın çok tipik bir özelliğidir. Benzer özelliği Irak'ta görürüz. Benzer özelliği Suriye'de görürüz. Başka aynı zamanda yerlerde de bunu pekala görebiliriz. Birbirine saldırmak, birbirine tasfiye etmek siyasi İslam'ın gruplar arasındaki temel özelliklerden bir tanesidir. Afganistan bu bakımdan siyasi İslam'ı anlamak için iyi analiz edilmesi gereken bir yerdir. İkinci konu Afganistan tarihinde. Belirli bir dönemde olan şeyi genellememek gerekir. Mesela şöyle diyelim. Taliban'ın kurulmasında Pakistan'ın ve Amerika Birleşik Devletleri'nin önemli rolü vardır. Buradan hareket ederek Taliban'ı kurduran ABD'dir, onu destekleyen ABD'dir dediğinizde belirli bir dönem için gerçeği söylemiş olursunuz. Çünkü 11 Eylül 2001'den sonra Afganistan'da bir Kuzey İttifakı kuruluyor. Afganistan'ın kuzeyinde. Afganistan'ın Tacikistan, Özbekistan, Türkmenistan'la sınırı vardır. Kuzey İttifakı'nın lideri Özbek bir general olan Dostum'dur. ABD bunları destekliyor ve Dostum'un Kuzey İttifakı Taliban'a ağır kayıplar verdirerek başkent Kabil'i, Mezar-ı Şerif'i, giderek Kandahar'ı alıyor ve Taliban'ı Pakistan sınırına doğru sürüyor. Mesela sadece buna bakarsanız ABD Taliban'a karşı güçleri destekliyor da diyebilirsiniz. İlk tespit de yanlıştır. Yani kısmen doğrudur. İkinci tespit de kısmen doğrudur. Afganistan'da ittifaklar sürekli değişir. Yani bir nevi hani kimin eli kimin cebinde belli değildir. Bu devamlı olarak değişir.
Mesela geçmişte yaklaşık 10 yıl önce Taliban Kabil'i ele geçirdiğinde, Mezar-ı Şerif'i ele geçirdiğinde, Kuzey Afganistan'daki şehirler bunlar, 8 tane İranlı diplomatı infaz etmişti. Ve İran tabii buna çok kızmıştı. Şimdi ise, şimdi dediğim birkaç yıldan beri İran'la Talibanlar son derece iyidir. Neden? Çünkü ikisi de Amerika Birleşik Devletleri'ne karşıdır. ABD'nin Afganistan'dan çekilmek zorunda kalması İran'ı çok sevindirmiştir. Çünkü İran'la Afganistan'ın uzun bir sınırı vardır. Afganistan'ın bir tarafta Pakistan'la uzun bir sınırı var. Hindistan'la küçük bir sınırı var. Kuzeyde Tacikistan, Özbekistan, Türkmenistan'la sınırı var. Batı'da ise İran'la sınırı var. Ve Afganların da zaten Taliban'dan kaçanların gidebileceği esas yer İran'dır. Ya da İran üzerinden başka ülkelere gitmektir. Başka bir yol yok çünkü. Başka gidecek bir yer yok. Böyle bir şey var. Yani kim kiminle ittifak kuruyor, kim kime karşıdır. Bu her zaman değişir. Belirli bir dönemdeki durumu alıp buradan genel sonuçlar çıkarmak doğru değildir. Mesela şöyle bir örnek verelim. Kuzey İttifakı'nın lideri Dostum Taliban'a ağır kayıplar verdiriyor. İşte Kabil'i, ondan sonra Mezar-ı Şerif'i, daha güneye doğru giderek Kandahar'ı ele geçiriyor. Taliban bayağı kayıp veriyor. Arkasından Taliban Dostum'un komutanlarına yüksek para teklif ediyor ve onları kendi safına alıyor. General Dostum ortalıkta kalıveriyor. Askerler gitti, kumandanlar gitti. Yapacağı tek şey Özbekistan'a, oradan da Türkiye'ye kaçmak oluyor. Daha sonra tekrar geri geliyor. Yani gördüğünüz gibi işler her an değişebiliyor. Her şey olabiliyor. Derken şöyle bir soru soralım. Bu genele ilişkin bir sorudur. Afganistan niye bu kadar önemli bir ülke? Ne var yani bu ülkede? Afganistan eskiden beri önemli bir ülke. Klasik sömürgecilik döneminde, yani 1945 öncesinde Afganistan'ın komşusu, daha Pakistan kurulmamıştı o zaman, Hindistan'dı. Hindistan İngiltere'nin en önemli ve en büyük sömürgesiydi. Dolayısıyla Afganistan'da hangi gücün hakim olduğu İngiltere'yi çok yakından ilgilendirirdi. Bu nedenle İngiltere iki defa Afganistan'ı işgal etmeye kalktı. Fakat başarılı olamadı. Savaşlarda yenildi ve çekilmek zorunda kaldı.
İkinci olarak şöyle bir mesele var Afganistan'la ilgili konuda. Türkmenistan, Sovyetler yeni dağıldığında büyük doğal gaz kaynaklarına sahip. Doğal gazını Sovyetler, eski Sovyetler ya da yeni Rusya üzerinden dünya piyasasına sürmek istemiyor. İran'la anlaşmayı deniyor, ABD engelliyor. İstemiyor ABD İran'ın bu işe girmesini. Şunu düşünüyorlar. Türkmenistan'dan başlayarak bütün Afganistan'ı geçen ve Pakistan'da bir limana kadar uzanan bir doğal gaz boru hattının inşa edilmesi. Zaten Taliban başlangıçta özellikle ABD tarafından desteklenerek bunun için kuruluyor. Düşünülüyor ki ülkede otorite diye bir şey yok. Taliban'da hiçbir güç, komünistler dahil, sürekli bir merkezi otorite kuramamıştır. Merkezi otoritelerin ömrü hep kısa olmuştur. Sürekli olarak bunlar dağılmıştır. Esas olan daima bölgesel otoriteler, küçük gruplar, bir çeşit savaş ağlarıdır. Herkesin hakim olduğu bölgede kendi yasasını kendisine uygulamasıdır. Diyebilirsiniz ki ne olacak yani şimdi petrol boru hattı döşenir. Mesela bu kadar basit değil. Petrol boru hattı döşenir ama bunun güvenliği nasıl sağlanacak? Ülkede asayiş sorunu bir numaralı sorun. Arada bazı pompa istasyonları var. Bunlar nasıl korunacak? Doğalgaz boru hattının arada bir havaya uçurulması nasıl engellenecek? Bunun için bu boru hatlarının geçtiği alana, güzergaha sık aralıkla karakollar kurulması gerek. Ülkede iyi bir helikopter filosunun bulunması gerek. Bunlar yapılamadı mı? Bu doğalgaz boru hattını yapmanın bir anlamı olmaz. Zaten yapılamıyor. Arkasından Türkmenistan'la Rusya Federasyonu anlaşıyorlar. Rusya Federasyonu hemen yeni bir doğalgaz boru hattı döşüyor. Türkmenistan'dan şeye kadar, Rusya'nın limanlarından birine kadar doğalgazı bu şekilde şey yapıyorlar, hallediyorlar. Yani dünya piyasasına sürmeyi tekrar Rusya üzerinden gerçekleştiriyorlar. Durum bu. Yani Afganistan'da dediğim gibi bir, devamlı bir iç savaş vardır. İki, Afganistan'da hiçbir zaman merkezi otorite kurulamamıştır. Kurulan merkezi otoriteler daima kısa ömürlü olmuştur. Bütün bu şeyler üzerine baktığımızda hani deniyor ya Afganistan Ulusal Kurtuluş Savaşı veriyor diye. Bunun karşısında şunu sormak lazım. Afganistan'da ulus var mı? Düşünün ki insanlar Afgan olma bilinci mutlaka vardır. Bu geri planda esas belirleyici olan hangi aşirete, hangi gruba bağlı olduğu. Ulus bilinci bu değildir.
Benzer olayla 1960'lı yıllarda Che Guevara ve beraberinde Kübalılar Kongo'da karşılaşmıştı. Kongo'ya Ulusal Kurtuluş Savaşı örgütlemek için giderler. Ve bir süre sonra anlarlar ki bu ülkede Ulusal Kurtuluş Savaşı yapılamaz. Çünkü ulus yok. Kongo diye bir devlet var, sınırları belli ama ulus yok. Herkes değişik aşiretlere bağlı ve bunlar da birbirleriyle devamlı kavga ediyorlar, devamlı savaşıyorlar. Yani merkezi bir bilinç ya da esas temel olan bir bilinç yok. Hani önce bir ulus bilinci olur. Sonra şu veya bu gruba, şu veya bu aşirete bağlısınızdır. Hayır, öyle değil. Ulus bilinci bir hayli geri planda kalıyor. Afganistan'ın durumu gayet genel hatlarıyla baktığımızda bu şekilde. Bir sonraki programda da bu konuya devam edeceğiz. Ve ele alacağımız şey mesela uzun uzun Afganistan tarihini anlatmak değil, ayrıntılara girmek değil. Afganistan Demokrat Halk Partisi neden başarılı olamadı ve Sovyetler Birliği'ni yardıma çağırmak zorunda kaldı? Sovyetler Birliği Kızıl Ordusu mücahitlerle neden başa çıkamadı? Arkasından yaptıkları bir sürü reform, uygulama neden hayata geçemedi ya da hayata geçti ama başarılı olamadı diyelim. Başarılı hayata geçemedi. Bunun arkasından Taliban'ın mücadelesi, hem emperyalizm tarafından desteklenen hem onlara karşı olan bir mücadele. Bütün bunların değişik veçeleri üzerinde duracağız. Son olarak şunu belirtmek gerek. Hani devamlı deniliyor ki Taliban kısa sürede ülkeyi ele geçirdi. Bu doğru değil. Yıllardan beri Taliban zaten ülkenin kırsal alanında egemen durumdaydı. Kırsal alanda egemenliği Taliban hiçbir zaman bırakmadı. Bazen geriledi, bazen ilerledi ama temel olarak bırakmadı. Kızıl Ordu zamanında da böyleydi. Yani mücahitler zamanında da böyleydi. Savaşanlar, dışarıdan gelen güce karşı savaşanlar hep kırsal alanda egemen durumdadırlar. Dolayısıyla Taliban son dönemde bütün ülkeyi ele geçirmedi, sadece şehirleri ele geçirdi. Geniş kırsal alan zaten onun egemenliği altındaydı. Bir dahaki programda konuya devam edeceğiz. Diğer yönlerden devam edeceğiz.